Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şöyle kameramı geç.
Nasıl çekiyorsun? Ben de çekeceğim.
Dur, dur ben sana göstereyim birazdan. Şöyle kameramızı ters çevirelim. Arkadaşlar bugün
Ya bir göstersene ya.
şimdi sizler birlikte ablamı göstereceğiz. Şimdi ablamı şöyle bakalım. Bakayım.
Çok saçma ya. Videoya sıfır like gelecek. Evet Aras. Senin yüzünden kanalıma da bir like bile gelmiyor. Abonenim bile hala aynı yerinde duruyor ya.
Oğlum sen, ben abonelerimizi gizledim. Ondan.
Ya gerizekalı.
Gizlediğim herkes bakıyor. Şöyle bak bak. Bak şöyle bakıyor arkadaşlar.
He?
Şimdi arkadaşlar. Lan cidden yayınlamıyor ki deli.
Bana bugün bir tane karakter vermişti Yük.
Oha, o kostüm var mı sende? Ya o kostüm çok delice oynuyor ya. Sana yine
Oha, kafanın üstüne çıkıyor.
evet. Ben onda ikinci leveli yaptım bir kere. Sen bilmiyorsun. Arkadaş çıktı.
Ananı.
Küfür etme. Videodayım.
Geri
Arkadaşlar siz buna bakmayın ya.
zekalı, geri zekalı.
Arkadaşlar siz buna bakmayın. Ben yeniden sizin için çekerim. Bir de abone olup like atın.
Aptal ki. Gerizekalı aptal.
Arkadaşlar bu bana küfür saydırıyor. Ben olarak
Emma gerizekalı.
ben ne yapacağım şimdi, videoyu o küfür ettiğim yerlere bip koyacağım.
Nah koyarsın. Ona basman lazım. Gerizekalı.
Oğlum ben kameramı bile açabiliyorum. Sen ne diyorsun ya? Yeah. Merhabalar. Merhabalar. Kaç saattir koymuşsun? Allah'ım. Arkadaşlar ben şöyle kapatayım ekranımı. Nah çekiyor çünkü. Şu anda çek.
Ara kameranı çeksene, bak çekmiyorum.
Ben nah. Oo. Öldüm. Bak.
Arada ekranı neden kalıyor? Kendime bir bakayım, dudağım acıyor. Göster. Ya
Yine nah çekersen seni döverim videoda
tamam
Gözükmedi enayi.
Tamam şaka şaka.
Enayi.
Ya abi arkadaşlar işte. Canım acıyor. Böyle
Bu marketi aldım bak.
Olmaz mı?
<laughs> Tam zamanında.
Hani bir tane çekeyim ya.
Hayır. Hayır. Hadi ya. Bırak. Ben sana böyle yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Arkadaşlar çok yalan söylüyor.
Ya yalancının tekine bak ya.
Kendine bak sen ilk önce ben.
Oğlum küfür etme.
Watch out!
Arkadaşlar size ne dedi duyuyor musunuz? Bizim videolarımızdan onu dışlayın. Bizim shorts videolarımızdan kötü abla yapın. Kötü abla. Kötü abla yapın.
Tamam Lina.
Ya
Gördüler.
seni öldüreceğim. Arkadaşlar videodan sonra yorumlara yazın shorts videolarımıza. Dışlayacağız. Gerizekalı mal. Bu enayi. Ben kameramı kapattım yeter. Kamera gözükmüyor ki. Artık videoda da olmayacak. Arkadaşlar ben bu videoyu yeniden tekrarlayacağım. Tamam, bir tur daha oynayalım. Herkes bir parça. Abi kim? Ya abi bir gel ya. Sunucuya gel. Sunucuya gelin. Tamam. Of Nita ya. Çok kötü Nita. Çok güzel. Parfümcü Colt Nita çok iyi bir sıra. Lamar. Al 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 gönder. Kameramı açsam mahvedecek mi?
Watch out!
Kameramı açacağım, mahvetme. Tamam mı? Dışarı kaçıyorum. Herkes diyor çok kötü bir YouTuber'sın diyor. Senin yüzünden. Seni dışlayacaklar ama yine de ha. Bak çektiğini biliyorlar. Evet. Çok güzel bir gol attım.
Brawn and beauty. Watch and learn.
Boy,
Too pretty for pain.
Gel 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 gel.
Selfie time.
Hayır, hayır, görmediler. Videoda göreceğim. Görmediler. Enayi, ben görüyorum. Arkadaşlar yorumları iğrenç yapıyorsunuz. İğrenç yapıyorsunuz yorumlar. Söyleyeyim tamam. Aa, götümü yedi. Götümü yedi. Dur, videomu boka götürme. Arkadaşlar, öldürecek bu kız. Bu kız beni öldürecek. Siz o zamana kadar video izleyin. Cinolar için dur. İzliyorum. Dur şu şöyle dur. Lan geliyorum. Öldüm. Yükleme oyununu aç şerefsiz.
Ha? Açmıyorum.
Yükleme oyununu aç.
Açmıyorum.
Aç bir.
Küfür ettim bana, açmıyorum.
Ya tamam, özür dilerim.
Açmıyorum.
Özür dilerim.
Açmıyorum.
İyi tamam, video yaptırmam ben.
Açmıyorum.
<laughs> Ne?
Açmıyorum. Açmıyorum. Açmıyorum.
<laughs> Yaptırmıyorum.
Açmıyorum. Açmıyorum.
Yapmıyorum.
Açmıyorum.
Yapmıyorum.
Açmıyorum.
Yapmıyorum. Tamam lan. Kötü bir yersen ne yapmayacağım? Yapmayacağım. Mal.
Epic.
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam.